Abi dur, dur, dur. Abi şarkı söyle de millet senin olduğunu bilsin.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Haydi söyle.
I'm really sorry.
Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz geceleri. Kanka adam gelmedi değil mi?
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle.
Niye güzel güzel söylemiyormuş.
Önümüzde bot var. Arkada bot var. Şimdi arkada.
Arkayı da vur.
Onun arkasında da bot. Dön geri.
Enemies ahead.
Dön dön dön. Ha bak dön dön dön. Yok yok kanka dön. Ha. O öldürdü onu ya. Bir bakalım mı 2 dakika? Tamam. Ben sadece ha arkada adam geliyor.
Abi sen duvar atsana.
Canı çok azdı ya. Alırdınız. Sıfırdı canı şerefsizin. Tek kişi zaten.
Tek değil yani.
Ezildim.
İki kişilerdi de.
Beni furdiler. İki kişi miydi? Ben tek kişi gördüm ya.
Yok ya.
Silahı var lan.
Oo bana nasıl yedirdi?
I need a scope.
Silahım var da ne olacak? Beni mi vuracak?
Kanka sağdan sağdan geliyor.
Enemies ahead.
İşaretleyemedim.
Enemies ahead.
Güzel. 7 benden. 2 7 benden. Gel bakalım. Bekle bekle. Geliyoruz sana. Geliyoruz bekle. Bir numara sağ tarafına dikkat et. Önce sol orayı bitirelim daha.
Kanka beni tepesi mahvediyor. Gelme gel duvar atsana. Duvar at.
Hangi taraf?
Orada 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 bir yerde.
Arabada falan hareketler görünüyor. Duvar at, duvar adamın önüne yat.
Enemies ahead!
Aynen bittiler.
You.
Ben de.
Attım kanka. Kanka gelen var.
Kastı. Kastı, evet, gelen var.
Aynen.
Arkada.
Arkada.
Temiz.
Yine kastı.
Arkadaşları geliyor o zaman. Bunlarda keskin var mı acaba ya? Yok bunda. M16 A4
M4'ü çek bundan.
M4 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 var bende.
M4 bundan.
Yukarıda.
T direkt.
Enemies ahead!
M4.
Düştü. Solda.
Enemies ahead!
Tamam.
I'm really sorry.
İşte yanımda birileri olduğu zaman adam direkt bana sıkmıyor.
Aa,
O yüzden güzel oluyor. Ben alabiliyorum.
aynen avantajlı oldu.
He, avantajlı ama One Man Squad öyle değil.
Bir de evet alamıyor.
Alınmıyor ya.
Elmas'ta ben çok alıyorum da kanka burada alamıyorum.
Burada emülatörlere karşısın kanka. O daha çok zor.
Yemişim.
İşaret şey, aşağıda botlar var.
Al kanka şerefe kalır mısın?
Efendim kanka.
Sana demedim kanka şerefe dedim.
Ha, ne dedin ki?
Sal dedim.
Yok canım ya, salmasın. Sıkıntı yok kanka. Şu tarafa drop düşüyor.
Enemies ahead!
Kanka kill'den
Değil kanka bir tane video çıksın da bir tane video çıksın da sonrasını sen.
I'm really sorry.
yok, sıkıntı yok. Ben buradan 10 kill'de çıkarsam ben onu atarım. Niye?
Okay.
Çünkü sen varsın.
<laughs> Adamsın.
Estağfurullah abi.
Destan azap da ama kanka. Hayır, demene gerek yok yani.
Destan Azap, Recep Ali Sanuk. İsim yoksa isim yok ama Recep Ali Sanuk. Sağ tarafta drop var.
Hı.
Enemies ahead!
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Ne taraf?
Enemies ahead!
Aynı öyle devam et.
Hı.
Enemies ahead!
Şu an görüyor musun kanka sen de
Sen öyle devam et. Yok ben şu an görmüyorum.
Sakin ol. Sakin ol.
Kastı.
Hastayım.
Kanka önümüzde dur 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 dur.
Enemies ahead!
Onun arkadaşları gelecek şimdi.
Arabayı al kanka. Arabanın içinde oturuyor. Arabanın içinde oturuyor.
Arkada da var.
Şerefe bana biraz şey yazsana.
Tamam. Uzun şarjör aldım burada. M762 one minute.
Well, you know what? 1 minute. 1 minute. Okay.
Şarjım var. Ha, attı biri.
Okay.
Biri attı bize.
Birisi
Önümüzde önümüzde. Kanka dur. Dur. Bir dakika canım yok. Canım yok. Bekle. Bekle. Canım yok. Bir bombaya gideriz ama.
Hı?
Çok yedi benden kafayı. Çok yedi. İçerideki benden çok yedi kafa. Dikkat et. Aa. Kanka şu tarafta adam var.
Enemies ahead!
Bir dakika. Bir dakika. Helal. Son 2. 12 kill. Son 2. Birini ben alsam 13. Yeter. Kanka.
<laughs>
Kanka onu alabilecek. Sen çok dışarıda mısın?
Yok kanka içerideyim ben. O beni aldı kanka.
Tamam dur.
Aa, dur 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 kanka.
Hayattaki bütün şansınızı kullanın oğlum. Vurdum ha, sıkıntı yok. Kanka sen düşme de gerisi hiç önemli değil.
Ben düşmem.
Kanka alana gidelim mi?
Neydi?
Efendim?
Dedim kanka.
Tamam o zaman. Arabayı alıp geliyorum diyecektim ki araba alan dışıymış. Kanka arabayı alıp gelebilir misin?
Öyle yapacağım.
Arabasının lastiğini patlatayım ben.
Araca gel.
Bas kanka. Sen alana doğru git, onlar bize doğru gelsin. Aa kanka sağ tarafa doğru git. Dur kanka. Araba. Araç onlar için çok iyi bir şey ya.
Sağda var kanka. Sağ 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 sağ.
Gördüm.
Enemies ahead!
Kanka bir dolaşayım etrafını. Yani ayrılırsak sıkıntı olur.
Dolaş.
Tamam bir dolaşayım kanka. Kanka görüyor musun şu an onları? Kanka hala görmüyorum ya. Kanka ötekini görmüyorum. Helal.